Fırat Hocam, gözlerimiz neden yaşarır?
Göz sulanması, göz yaşarması aslında doğal olarak da hepimizin başına gelen bir durumdur. Gözlerimiz dışa açık organlar oldukları için üst taraftan kapakların altından bir gözyaşı bezinden ve de aksesuar bezlerden sürekli bir sıvı gözün yüzeyine sentezlenir. Bu sıvı punktum dediğimiz küçük kanallarla burnumuza ve genzimize açılır. Bu yol böyle çalışır. Yukarıdan sentezlenir, aşağıdan direne olur. Bir musluğun aç açık olması ve lavabonun giderinden direne olması gibi. Bazı durumlarda bu musluğun miktarı artar. Yani sıvı miktarı artar. Göze bir yabancı cisim geldiğinde, doğal olarak rüzgara çıktığımızda, soğuğa maruz kaldığımızda, göz yüzeyi enfeksiyonlarında gözümüz yaşarabilir. Bazı durumlarda ise sıvı miktarı normal olmasına rağmen giderde tıkanıklıklar olabilir. Yani bu punktumlar dar olabilir ya da burnu açılan kanallarda, genize giden nazolakrimal kanalda darlıklar olabilir. Bunu anlamak esasında göz doktorları için zor değildir. Gözyaşı kanallarından bir sıvı verilir ve bu sıvıyla sıvının genize gidip gitmediği kontrol edilir. Eğer sıvı aşağı gidiyorsa kanallarda darlık olabilir ama tıkanıklık yoktur. Ama gitmiyorsa o zaman alt katmanlardaki tıkanıklıklarda bazen ameliyatlar, üst tıkanıklıklarda, punktum tıkanıklıklarında ise ortası delikli punktum tıkaçlarıyla tedaviler mümkündür. Sizin de gözünüz sulanıyorsa daha ileriye gitmeden, hastalıklar ilerlemeden göz doktorlarınıza başvurmanızı öneririm. Hepinize sağlıklı günler dilerim.